Sevdana gönül verdim düşürdü beni dillere Aşkına yürek verdim savurdu beni dillere Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe Yar beni cana beni sakla beni ellerine Sevemem senden başka Her kalbim ağlar yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam bu gece daha sensiz daha da sessiz geçiyor Bu can bu bedetine daha da acı veriyor Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor Gelmedin gün için ametli her gün ölüyor Sevemem senden başka Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam